Babanız kalp krizi geçirdi Tolga Bey.
Gerçekten babam başka bir şey bırakmadı mı bana?
S T C on altı.
Bu nedir?
bin dokuz yüz yetmiş üç. <laughs> Ya.
Bu şipi tek takıldı galiba. Tamir edebilir misiniz rica etsem?
altmış sekiz kuşağı. Şu anda burada olduğuma inanamıyorum. Eğer Türkiye'de bir devrim olacaksa cinsel devrim olmalı.
Yemin et.
Drogba ne lan?
Oo, çapulcular.
Komaya sokalım.
Yürü! Şom oldu!
Kim ulan o herif?
Bob Marley. Kim olacak?
Aslan nerelisin sen?
Doğma büyüme Alkentliyim ben.
Amerikan ajanı olmasın bu herif?
Rus ajanı mıdır nedir eşşoğlusu?
Ben gelecekten geliyorum.
Sen aşkışınla alay et ulan.
Berlin duvarı yıkılacak. Futbolda dünya üçüncüsü olacağız.
Bu çocuk normal bir herif sayılmaz ama manyak da değildir herhalde canım.
Tanıdın mı kız beni? Gel öpeceğim. Gel öpeceğim. Ben Yasemin'e aşık oldum.
Gel lan buraya! Abi yanlış anladın ya. Kahrolsun romantizm. Kabul edenler?
Eller yukarı, donlar aşağı. Şaka yaptım, kaçmayın, gelin buraya.
Ben birine aşığım.
Ben de.
Kime?
Önce sen söyle.
Yok ya sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Dokunma lan kıza, hayvan herif.
Ne yapıyorum ben ya? İyice muhatap oldum Allah'ın delisiyle.
Baba! Özür dilerim.